Oruç zamanı geldi. Astım hastaları oruç tutsun mu? Astım hastaları ilaçları kullanabilir mi? Alerji testleri, solunum fonksiyon testleri acaba orucu bozar mı? Bunları merak ettiğinizi biliyoruz. İşte bunları çok detaylı bir şekilde anlatmak için bu videoyu çekmeye karar verdik. Astım hastalığı nedir? Özellikle bronşlarımızdaki enflamasyon nedeniyle hassasiyetin artması, buna bağlı olarak da bronşlarımızda spazmın olduğu, daralmanın olduğu ve balgamın zor çıktığı bir hastalıktır. Ve bu sebepten dolayı da özellikle susuz kaldığımız zaman balgam çıkarmak daha da zor olabilir. Bu sebeplerden dolayı özellikle astım atağındaysak, yani öksürüğümüz var, nefesimiz sıkışıyor ve hayat kalitemiz bozuk ise bu dönemde oruç tutmamanız faydalı olacaktır. Çünkü krizdesiniz, hastasınız. Ama astım hastalığınız kontrol altında. Astım hastalığınız kontrol altındaysa o zaman, yani öksürüğünüz yok, nefesiniz sıkışmamış ve rahat hareket edebiliyorsunuz, koştuğunuz zaman probleminiz yok. Tabii ki oruç tutabilirsiniz. Ama oruç tutarken de bazı püf noktaları bilmeniz çok önemli. Peki nelerdir bunlar? Özellikle astım hastalarının bol su içmesi gerekiyor. Balgam yapışkan olduğu için balgamı daha rahat çıkarabilmek için bol su içmek faydalı. Bir diğer önemli nokta, herkes astım ilaçlarının orucu bozduğu endişesiyle ilaçlarını düzenli kullanmaz. Ama unutmayın, sprey şeklinde astım ilaçlarını kullanmak orucu bozmaz. Bu sebepten dolayı sprey şeklinde veya buhar şeklinde ilaç kullanıyorsanız bu ilacı düzenli olarak kullanmaya devam edin. Orucu bozmaz. Çok da endişeli misiniz? Eğer çok endişeliyseniz zaten bu sprey tedavileri sabah ve akşam kullanıldığı için sahurda kullanabilirsiniz ve akşam orucu bozduktan sonra kullanabilirsiniz. Ama kullanmayı muhakkak bırakmayın. Bu ilaçların oruç tutarken orucunuzu bozmayacağını unutmayın. Altını çizmek istiyorum. Sprey şeklindeki ilaçlar bozmaz ama tablet şeklinde ağızdan içerek kullanılan ilaçlar orucu tabii ki bozar. Ama sprey şeklinde ve buhar şeklinde olanlar bozmuyor. Buruna sprey kullanıyorsanız, yani beraberinde alerjik nezleniz var, burun spreyi kullanıyorsanız bu da orucu bozmaz. Bu sebepten dolayı endişelenmeyin. Peki astım hastaları bazen alerji aşıları kullanıyor. Alerji aşıları orucu bozar mı? Bozmaz. Zamanı geldiği zaman yine oruç tutarken aşılarınızı yaptırabilirsiniz. Ama oruç tutarken aşılarınızı sabah erken saatlerde yaptırırsanız iyi olur. Çünkü vücudumuz su kaybettiği zaman akşam saatlerinde tansiyon düşmesi daha kolay olur. Bu sebepten dolayı sabah daha vücudumuzun su dengesi iyiyken aşının yapılması önemli bir noktadır. Sabahın erken saatlerinde yaptıralım. Peki astım hastalarınızın daha teşhisi konulmamış ve teşhis konulması için alerji testi yapılması gerekiyor.
ve solunum fonksiyon testi yapılması gerekiyor. Bunlar orucu bozar mı? Bozmaz. Yine altını çiziyorum. Bir kere ciltten yapılan alerji testi, kandan yapılan alerji testi orucu bozmaz. Solunum fonksiyon testi orucu bozmaz. Çünkü ağızdan içilen bir madde yoktur. Vücudumuzun direncini artıran bir sebep yoktur. Bu nedenle bunlar orucu bozmaz. Sadece bu testleri yine sabahın erken saatlerinde, yani su dengemiz iyiyken yapılması çok önemli. Sabah saatlerinde, yani öğleye kadar testlerinizi yaptırırsanız çok daha iyi olur. Peki beslenirken neye dikkat edelim? Astım hastalarında beslenme de çok önemli. Çünkü biliyoruz ki reflü astım hastalığında krizi tetikleyebiliyor. Bu sebepten dolayı da reflüye dayalı bir beslenmeyi yapmamız lazım. Yani reflüyü artıran besinlerden kaçınalım. Baharatlardan, mayonezden, ketçaptan, asitli gıdalardan, asitli meyvelerden, portakal sularından kaçınalım. Ve sahurda yemeği yedikten sonra hemen yatmayalım. Bir yarım saat sonra, bir saat sonra yatalım ve yattığımız zaman kafa tarafı biraz yüksekte kalsın ki reflüye neden olmasın. Ve bol su içelim. Buna dikkat edelim ve hızlı yemek yemeyelim. Ve iftarda da yine aynı şekilde çok hızlı yemek yemeyelim. Yine reflü yapan gıdalardan kaçınalım. Çok fazla yemeyelim. Su içelim bol bol. Su içmek önemli. Balgamı rahat çıkarmak açısından. Ama reflüye yönelik özellikle önlemleri almamız çok önemli. Sonuç olarak astım hastaları atak haricinde, yani kriz halinde değilse, şikayetleri olmadığı dönemlerde ilaçları düzenli kullanmak kaydıyla astım hastaları oruç tutabilir. Astım hastalarında solunum fonksiyon testleri, alerji testleri, alerji aşıları orucu bozmaz. Astım hastalarının reflüye uygun tedavi alması, reflüye uygun beslenme yapması önemlidir. Reflüye uygun beslenelim. Reflüye yönelik önlemlerimizi de alırsak astım hastaları çok daha nitelikli oruç tutabilir. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.